Bu videomuzda hırdavat yirmi nokta com web sitemizden satışını yaptığımız Osaka testere motoru ürünümüzü inceleyeceğiz. Ürünümüzün kutusu gördüğünüz gibi Osaka'nın Professional serisi. Ağırlıklı üretim yapan firmalar için geliştirilmiş bir ürün. Bu incelediğimiz model O P T üç yüz on üç serisi. dokuz bin beş yüz R P M'lik on milimetre piston stroke'lu bir ürün. doksan P S I basınçla çalışıyor. bir bölü dört inç inleti var. Daha önce bu tür cihazlarla çalışanlar zaten cihazın kullanımını bilmektedirler. Üretim yapan firmalar için hem enerji tasarrufu hem hızlı çalışma için uygun bir ürün. Kutusunun içerisinden alyan anahtarları, yedek testeresi ve kullanım kılavuzunun yedeği gelmekte. İçerisinden saç kesme kullanım kılavuzu çıkmakta. İlk çalışmada neler yapılacağı, nasıl temizleneceği anlatılmış. altı nokta üç ile sekiz bar arasında çalıştırmamız gerektiği belirtilmiş. Ayrıca içerisinden makinenin hangi parçalardan oluştuğunu gösteren bir dokümantasyon mevcut. Bu makinenin ömrünün, ömrünün uzun olması için uyulması gereken kuralları anlatan bir doküman daha var. Bu ürünümüzü de hırdavat yirmi nokta com web sitemizden güvenle sipariş edebilirsiniz.